Eğleniyor yine.
Olmuş.
Gulup gulup. Biraz daha suda kalsaydık balığa dönüşecektim.
Kukuli'ye baksana, hiç yorulmuyor. Hala yüzüyor.
Balık kovalıyor.
Evet, şimdi kumdan kale zamanı. Bakalım en güzel kaleyi kim yapacak? İşte dünyanın en şirin kalesi.
Henüz benim kalemi görmedin. Benim boyum senden daha uzun olduğu için benim kalem daha büyük olacak.
Aa, bu mümkün değil Minki.
Nedenmiş Tinky?
Benim boyum senden daha uzun da ondan.
Benim kalem seninkinden daha büyük ama.
Hah, sen daha benim son kalemi görmedin. Aa! Kukuli, sakın kaleme basma.
Kukuli dikkat et.
En. En. Kukuli, güneşlenen arabanın üstü ıslatılır mı? Dikkat et biraz. Iy, tuzlu tuzlu sularla ıslattın beni. Leke kalacak şimdi. Kukuli. En. Her yerimi kum yaptın. Motoruma kaçacak şimdi.
Kalede bir şey mi? Sen benim gökdelenime bak.
Hıh, gökdelen de neymiş? Şuraya havuzlu bir ev yapayım da gör.
Malzemeleri sayıyorum. Tırmık, kova, elek, kürek. Hazır mısınız? Başlıyorum. Son, iki, üç, dört. Tırmığı al eline. Tırmala, tırmala, tırmala kumu. Koy kovanın içine. Bastır, bastır, sıkıştır onu. Döndür kovayı ıh diye. Vur kürekle düm tek tek. Çıktı ortaya işte. Kumdan bir kale. Kumdan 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 bir kale. Kumdan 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 bir kale. Uzakta durma öyle. Gel sen de katıl bize. Yapalım hep birlikte. Kumdan kumdan bir kale. Uzakta durma öyle. Gel sen de katıl bize. Yapalım hep birlikte. Kumdan kumdan bir kale.
Kumdan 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 bir kale. Kumdan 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 bir kale.
Benim parkım daha güzel.
Neden daha güzelmiş?
Ortasından nehir geçiyor da ondan.
Heh, o da bir şey mi? Baksana ben şelale yaptım. Şakır şakır akıyor.
Ama bak herkes benim parkıma geliyor. Tekne gezintisine çıkan bile var.
Benim parkım doğayla iç içe. Doğa severler geliyor.
Ha ha ha! İşte itiraf ettin. Senin parkına sadece doğa severler geliyor. Benimkine ise herkes.
Hiç boşuna uğraşma Tinky. Kumdan kaleler yarışında kimse beni geçemez.
Ben geçtim bile.
En, en. Arkadaşlar neler oluyor?
Tinky benim yaptığım kumdan şehrin daha güzel olduğunu kabul edemiyor.
Bence Düt Düt'e soralım. Hangimizinki daha güzel olmuş o söylesin.
<laughs> Güzel fikir. Bak Düt Düt, bunlar benim yaptığım kaleler. Burada havuzlu bir ev var. Arkasında park. Parkın içinde şelale bile var.
Bak Düt Düt, bunları da ben yaptım. Gökdelenler, apartmanlar. Şuraya da koca bir park yaptım. İçinde nehir bile var.
Hangimizinki daha güzel?
En, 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 en. Nasıl desem, e, nasıl desem, e, en,
Doğruyu söyle Düt Düt. Kaybeden ben olursam alınmam.
<laughs> Ben de.
en, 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 en.
Hadi Düt Düt bir karar ver artık. Aa, bu da ne?
<laughs> Kumdan Kale yarışının kazananı Dalga oldu.
Saatlerce uğraştım ben bu şehir için.
Dalga bir saniyede sildi.
Üzülmeyin arkadaşlar, yine yaparsınız. Hem önemli olan yarışmak, öyle değil mi? <laughs>
Haklısın Düt Düt. Bak ben başladım bile. İşte ilk kalem.
<laughs> Sen bir de benim kalemi gör.
Biraz erken mi geldik?
Yo iyi. Ben arkalardan izlemeyi sevmiyorum. Önlerden yer kaparız.
Ama Düt Düt'ü beklememiz lazım. O olmadan arabalı sinemaya giremeyiz ki.
Kim diyor? Aa, sadece arabayla girilebilir. Arabasız gidilmez. Arabasız girmeye çalışmayın. Bir sorsak? Arabasız girmeyi teklif etmeyin. Hmm. İnşallah Düt Düt çok geç kalmaz.
Merak etme, kalmaz. O sorumluluk sahibi bir araba.
<laughs> otuz beş dakika daha ne olur. Sinema! Eyvah! Sinemaya gidecektik. Saat kaç? Oo, çok geç kaldım, çok geç kaldım. Hmm, bu çok iyi geldi. Eyvah! Çekilin yoldan, geliyor düt düt. Merak etmeyin arkadaşlar, son gaz gelirsem beş dakikaya oradayım. Huhu!
Of. Filmin başlamasına çok az kaldı. Biz önden girelim, Düt Düt sonra gelsin.
Bizi böyle alırlar mı?
Güzelce konuşursak alırlar. Merhaba. Şey, e, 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 biz, biz, şey, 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 biz, e, şey, e, Tinky size bir şey söyleyecek.
Neden ben söylüyorum ya?
E, o zaman Kukuli bir şey söyleyecek.
Tamam, ben söylerim. Merhaba, arkadaşımız Düt Düt biraz geç kaldı da. Acaba biz arabasız...
Arabasız almıyoruz.
Ama lütfen, en güzel yerleri kapıyorlar.
Arabasız almıyoruz dedik ya.
Ne olur alsanız yani.
Niye ısrar ediyorsunuz?
Tamam Minki, boş ver. Biz Düt Düt'ü bekleyelim. Şimdi gelir zaten.
Aha, işte bomboş yol. Hı? Hı? Of.
Öf, yok artık.
Yok, artık düt düt gelmeyecek.
E ne yapacağız?
Hmm. Hı? Aklına bir fikir mi geldi Kukuli? Aa. Vın vın. Vın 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 vın. Arabamız nasıl ama? Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Düt düt. Düt düt.
Aha. <laughs> Kendi arabamızı yaptık. Olmamış mı? <laughs>
Ha, aha. Şimdi de önüme çıkın görelim. Yola kimin ihtiyacı var ki? Alın, tüm yollar sizin olsun. <laughs> O, a, ay, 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 a, o, o. Hayır.
Biraz zor oldu ama başardık.
Hadi Minki, beni de yukarı çek.
Biraz uzak ama ne yapalım?
Yaşasın. Film de yeni başlıyor.
Hı? Hı? Düt düt geldi.
Arkadaşlar, başıma neler geldi tahmin bile edemezsiniz.
Uyanamadığın için geç mi kaldın?
Hmm, evet, doğru tahmin. Hepinizden çok özür dilerim. Hadi hemen atlayın. Filme hala girebiliriz. Hop,
Ah.
Hop.
hop. <laughs> Ha?
Üç tekerlekli arabalar giremez. İki tekerlekli arabalar giremez. Patlak lastikle girilmez.
Of. Hmm. Ha? Belki sinema kadar olmaz ama ben size bu filmi izleteceğim.
<laughs> Çok güzel değil mi ya?
<laughs> Evet, çok güzel, çok güzel.
Sen ağlama düt düt. Ekran buğulanıyor.
Tamam. <laughs>